Muhammed İkbal'e bir gün babası sorar, oğlum der, günde ne kadar Kur'an okuyorsun? O da der ki babacığım işte bir cüz okuyorum der. Bir cüz 20 sayfa. Peki evlat der. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni dinliyormuş gibi bir mukabele esnasında seni dinliyormuş gibi onun huzurunda okuduğunu düşünerek oku. Muhammed bin İkbal bir müddet böyle okur. Babası yine sorar. Oğlum nasıl gidiyor? Babacığım der, 10 sayfadan fazla okuyamıyorum. Peki şimdi der, Cebrail'in bu Kur'an'ı sana indirdiğini düşünerek oku. Onunla tekrarladığını düşünerek oku. Peki babacığım der. Efendim sorar, ne kadar evladım, nasıl gidiyor? Babacığım der, 5 sayfaya düştü. Peki evlat, şimdi de der, Cenab-ı Hakk'ın huzurunda okuduğunu düşün. O kelamın sahibi o, sen de onun huzurunda okuyorsun. Ya da doğrudan Cenab-ı Hakk'ın kelamına muhatapsın. Öyle düşün, öyle oku. Tabi Arapçada biliyor Muhammed İkbal. Şimdi o tefekkürle okuyunca da babacığım bir sayfayı geçemiyorum der. Şimdi şunu demek istiyorum sevgili arkadaşlar. Kur'an tilaveti kalbe göre adeta tesirini ona göre oluşturur. Tesiri arttıkça artar. Bu sebeple Allah adamları makamları yükseldikçe Kur'an kıraatini artırırlar.